Tarafını seç. Rakılı mı yoksa gin kokteyl mi? Hı hı. Bir tadım testi yap ve tarafını seç. Bir tadım testi yapayım. Ben belki cinlisini <laughs> beğeneceğim. <laughs> Yani. Herkese merhabalar. Saffet's Mixology kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzu kulağı sour yapacağız. İki farklı kuzu kulağı yapacağız. Bir bizim her zaman içtiğimiz cinden, klasik kokteylimizden. Bir de ben daha önce bir etkinlikte denemiştim. Her, herkes çok beğenmişti. Büyük bir tartışma konusu olabilir. Rakıdan yapacağım. Yani rakı içmenin bir adabı vardır falan filan. Tek buz, bilmem çay bardağı. Tüm algılarımızı bugün yenmeye geldim. Hazırsanız başlayalım. altı kişilik bir kuzu kulağı sour yapacağız. dört yüz gram kuzu kulağımız var. Ya markette bunları o kadar her şeyi <laughs> yan yana koymuşlar. Rokası, teresi, her şey o kadar yan yana ki. Yani şöyle yakın çekimde de göstereyim. Kuzu kulağı dediğimiz olayda yapraklar ince ve büyük oluyor. Şöyle daha rahat göstereyim size. Diğer bir yap, başka bir yaprak da göstereyim. Yani markete kuzu kulağı alacağım deyip alacağım diye gidip e, roka alıp gelmeyin. E, iki tane limon kullanıyorum. Bir lime limon ve bal şurubu ekleyeceğim. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Kuzu kulaklarımızı ortadan ikiye kırıp blenderımızın içine attık. İçine limon suyu ekliyoruz.
Evet, blender'da kuzu kulağımızı çektikten sonra ben hunun içine tülbent koymuştum. O şekilde süzüyoruz. Yaptığımız özümüzü e, bekletirsek rengi koyulaşacak. İçine buz ekliyoruz. Rengi koyulaşmaması için. sekiz C L kuzu kulağı şurubumuzu ekliyorum. Tercihe bağlı bir durum. Ben yaklaşık olarak dört C L bal şurubu ekliyorum. Yani evinde jigger gibi bir ölçeği olmayanlar için bir oran vermem gerekirse sekiz oran kuzu kulağı şurubu kullanmıştım. Üzerine yarısı kadar dört oranda bal şurubu kullandım. İlk önce cinli olan versiyonunu yapacağız. Ben dört C L'de cin kullanıyorum. Buradaki alkol oranını da seçebilirsiniz. Ben daha fresh, daha böyle alkol tadını çok almak istemediğim bir kokteyl içmek istediğim için böyle yaptım. Şimdi şey ekliyoruz. Şimdi e, kokteylimiz bu şekilde de içilebilir. Bu şekilde e, ama üzerine az bir şey sade soda da ekleyebiliriz. Muhteşem bir kuzu kulağı cin kokteylimiz hazır. Evet, şimdi rakılı kokteylimize geçiyoruz. Anason kokusunu yok etmek istiyorsanız rakınızı bu şekilde bir ya da iki saat dışarıda bekletirseniz anason kokusu komple yok olacaktır. Ya da daha da kısa bir süre istiyorsanız derin dondurucunuza on beş yirmi dakika bırakmanız kokusunu salması için yeterli olacaktır. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Yine altı C L rakı kullanacağım. üç C L'de bal şurubu ekliyorum. sekiz C L olarak düşünebilirsiniz. Kuzu kulağı şurubumuzu koyuyorum.
Rakılı kuzu kulağı sour'umuz hazır. Tarafını seç. Rakılı mı yoksa gin kokteyl mi? Yorumlarda fikirlerinizi merak ediyorum. Ha, bu arada yorum yazarsanız karşılık da vereceğim size. Şimdi bugün sürpriz bir misafirimiz var. Ç- çocukluk arkadaşım Yusuf bugün çekimde. Yusuf buyur, sen bir tadım testi yap şimdi. Yusuf hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi bugün kuzu kulağı sonra belki YouTube tarihinde bir ilk olacak, rakı ekledik.
Hı hı.
Rakı eklediğimiz burada ve gin kokteylimiz.
Hı hı. Hı hı.
Bir tadım testi yap ve tarafını seç.
Hadi bakalım. Hmm. Cinliği de bir deneyeyim.
Sen bilirsin.
Ben eee rakılı olanı seçiyorum. O bekletmen falan. Rakının o anason şeyi gitmiş ya.
Peki şunu soracak olsam, daha önce sana rakıyla kokteyl olur mu deselerdi, düşüncelerin ne olurdu ve bu kokteyli tattıktan sonraki düşüncelerin neler?
Ya ben şey düşünürdüm. Hani rakıyla olmaz diye düşünürdüm. Sek içerim falan. Tabii, tabii gayet oluyormuş.
Ama rakıyla oluyormuş.
Gayet hoşumuza gitti.
Şimdi bir sonraki çekimde ben yine rakılı bir kokteyl yapacağım.
Hı hı.
Ben de bir tadım testi yapayım. Ben belki cinlisini beğeneceğim.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Yani İlk önce gin kokteyli alayım.
Tabii.
Ya gin kokteylde daha fresh bir tadı oluyor.
Hı hı.
Yani bir alkol oranını yakalamak biraz daha zor. Şimdi rakı kokteyline geçelim. Açık ara rakı.
Değil mi?
Rakı yani sanki yani e, e, kuzu kulağı ve rakı bence kesinlikle bir arada olması gereken bir şeymiş tabii.
Hı hı. Uyumlu değil mi?
Yani ben hatta biraz daha içeceğim. Bugünkü Kuzu Kulağı Sour kokteyl videomuzun sonuna geldik. Yusuf'a katıldığı için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.